Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve verin. Her derin nefes aldığınızda vücudunuzdaki tüm hücrelerin şifalı ve mutlu ve Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dolduğunu hissedin. Ve nefes verirken de tüm negatif enerjilerden arındığınızı. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Çok iyi. Birkaç kere daha nefes alıp verelim. Ve şimdi kendinizi bir ormanda hayal etmenizi istiyorum. Çok güzel, yemyeşil her yer. Çiçekler açmış rengarenk. Kokularını hissedin, duyun. Kuşların cıvıltısı, rüzgarın esintisi, hepsini hissedin. Güneşin gözünüze çarptığını görün, hissedin. Ve şimdi ilerleyin. Bu güzelliklerin tadına vararak ilerleyin. Ve bir şelale görüyorsunuz ileride. Ona doğru yürüyün. Suyun şırıltısını duyun. Onun serinliğini hissedin. Ve şimdi kendinizi en huzurlu hissettiğiniz yerde şelaleye doğru bakın. Nerede durmak istiyorsanız orada durabilirsiniz. Kendinizi odak noktanız yapmanıza engel olan tüm hisleri, anıları, duyguları farkındalıkla bir bakın bakalım. Hangi hisler, duygular bunlar? Hangi anılar? Fark edin.
Ve şimdi bir çember çizeceğiz. Ve o çemberin içine o hisleri, duyguları, anıları bir renk olarak görebilirsiniz. Onları o çemberden uzaklaştırdığınızı, süpürgeyle süpürdüğünüzü görebilirsiniz ya da üflediğinizi ve yok olduğunu da görebilirsiniz. O çemberden çıkıyorlar ve çemberi tamamen kapatıyorsunuz. Bu sizin huzurlu alanınız. Ve bunun içine sevgi, mutluluk, neşe, başarı, para, maddi manevi bolluk, bereket, sağlık, şifa, takdir edilmek ve başka hangi hislerin olmasını istiyorsanız onların o çemberin içine dolduğunu hissedin. Ve siz de o çemberin içine giriyorsunuz. Dolsun, çemberin içine dolsun, dolsun. Tüm hücrelerinize iyice işlesin, işlesin. Ve kendinizi bir renk olarak görmenizi istiyorum. Hangi renk gördünüz? Her ne renk gördüyseniz şimdi onu mor rengine döndürüyoruz. Ve hemen yanınıza anneniz, babanız, kardeşleriniz, kuzenleriniz, arkadaşlarınız şeklinde merkeziniz siz olduğunuz gibi etrafa bir daireler, böyle küçük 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 daireler çizin. Her birini değişik renkte görebilirsiniz. Her biri bir aile ferdini ve arkadaşlarınızı imgeliyor. Hepsini teker teker, aciliyetimiz yok. Yavaş yavaş yapın. Ve şimdi ilk başta o gördüğümüz, sizi kendi merkezinizi olmanıza engel olan rengi kimlerde görüyorsanız şöyle bir bakın.
Ve onlara mor renginizi gönderin. O mor renge giderken, ona doğru giderken o renk, başka kişilere de mor renk verebilirsin. Her biri senin o sevgini, başarıyı, mutluluğu, neşeyi, onları paylaşıyorsun onlarla. Ve sen paylaştıkça daha da büyüyorsun. Hepsinin mor renge dönüştüğünü gör. Hepsine o güzel enerjileri gönderdiğini gör. Ve onlarla bir ve bütünsün artık. Onlar da seninle bir ve bütün. Kocamansın artık. Alanın o kadar büyüdü ki. Ve biraz böyle tadını çıkartıp istediğin zaman gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.